Herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz değil mi? Aman iyi olun. Ben süperim. Şu anda Hot Rod Garage'dayım. Kardeşlerim mekanında. R bir ile alakalı abi birkaç sıkıntı yaşadık. Eksiklerimiz var. Eksiklerimiz neler var? Koruma takozu ve tank pedimiz. Bir de zincir korumamız. Bunlar halen kargoda. Bunlar gelmeden önce yapılacak işlemler vardı. Biraz tabii meşakkatli, zaman alacak işlemler. Bunu da Emre Ustam sağ olsun dört dörtlük yaptı. Makinenin birçok işlemlerini bitirdik. Bir haftaya kadar da eksik malzememiz gelecek. Onları da abi tamamlayıp makinemizi sezona hazırlayacağız. Şu anda içeri giriyorum. İçeride neler olmuş? Hadi beraber girelim bir bakalım. Bu arada makineler süper. Kolay gelsin.
Uh, get jiggy with it.
Mekanın birkaç videosunu çekeyim abicim. Kardeşlerimin dükkanına. Daha sonra makinemizi alıp gidiyoruz. Hemen hemen sezona hazır. Birkaç eksikler var. Onlar da bir haftaya kadar bittikten sonra gazlamaya başlayacağız. Evet. Bir tane bundan alsam mı acaba ya? Çok bir şey değilmiş ya. Bir buçuk milyon.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Çiçek, makine çiçek. Stickerlar çok güzel oldu. Beğendim, hoşuma gitti. Ufaktan bir tur atayım dedim. Yani duramıyorum. dokuz derece sıcaklık var. Hemen dedim niyeti bozduk. Ufak bir tur atacağım. Daha sonra iş yerine döneceğim. Bu makineye ne kadar masraf ettiğimi, neyin ne kadar tuttuğunu bir dahaki videoda anlatacağım. Ciddi anlamda masraf ettim. Yani rakamlar gerçekten çok yüksek. Özellikle Yamaha'nın abi orijinal parçaları dehşet. Çok pahalı, çok. Evet, bu video burada biter. Bir dahaki videoda görüşeceğiz. İnşallah. Bekliyorum videoma. Herkes kendisine çok iyi bakıyor. Görüşürüz. Hadi bakalım, bay bay.